Dur. Ulan geri zekalı, portakalın su olduğunu biliyorum ama içinde hücreler var değil mi? Dağılmıyor, sıktığın zaman dağılmıyor değil mi? Peki sen diyorsun ki dünya yuvarlak. Ama portakalın içinden örnek veriyorsun bana. Dünya saniyede 15.000 kilometre hızla dönüyor diyorsun. Ben geri zekalı. dünya saniyede 15.000 kilometre hızla dönse bu dünyanın üzerinde canlı varlık olma şansı var mı? Bu dünya şöyle yuvarlak. Tamam, biz orta eksendeyiz şurada. Çok rahat yürüyebiliyoruz, hareket edebiliyoruz. Dünyanın 3 eksi su kaplı. Bu gemi şuradan çıkıp okyanusu geçtiği zaman baş aşağı mı gidiyor? Veya uçak alttan geri yukarıya gelirken iki takviye mi çıkıyor? Değil mi? Nasıl? <laughs> Öyle olup gülme lan izah et bana. Şimdi ben sana şimdi... Bu dünyanın yuvarlak, yuvarlak olduğunu anlatacak bir tane zeka desin bana ki... 15 dünya yuvarlak. Dünya dönmüyor mu diyor? Dönmüyor. Dünya düz ve dönmüyor oğlum. Dünya düzdür, adaleti yoktur, dönmez, dönmez. Hangi zekalı demiş ki dünya yuvarlak? Bir kişi çıksın ispat etsin bana ya. Bilim adamı. Ne boktan bilim adamı Onlar ne anlar Bilimden, ilimden ya. Hangi bilim adamı? Gelsin bana izlesin. Şu dünyanın yuvarlak olduğunu bana gelsin izlesin arkadaş. Şurada su var. Şurada su var. Bana bakar. Konuşun da yüzüme bak. Şurası su. Dünya dönüyor 15 bin kilometre hızla. Gece gündüz oluşuyor. Alakası yok. Onlar yalan. Güneş dönüyor oğlum. Dünya dönmez. Güneş dönüyor. Güneş bizim etrafımızda dönüyor, gece ve gündüz oluyor. Dünya dönmez. Öğrenci, oğlum konuşurken lafımı kesme. Yok kesmedim, izin alayım ben de. E söyle bakayım, ne söylüyorsun hadi. Şimdi, bir portakalı 15 bin kilometre hızla çevirebilir misin? Ya da çevirsen ne olur? Parçalanır. <laughs> Parçalanır. O ama bütçesine göre, değil mi? Ee, çapına göre. Heh. Dünya ne kadar büyük? Lan oğlum, Çapı Bir dur, bir dur. Dünya Heh. bayağı büyük değil mi? Hani büyük, evet. Şeyi anlamayacağım. Büyük, evet. Yani 15 bin kilometre hız ona şöyle gelir. Oğlum, evet. benimle benim kilometre hız aynıdır, bunun büyüğü küçüğü yok, abi etki ikisi de aynıdır. Yani etki, seni 15 bin kilometre hızla çerpsene, ne olur? <laughs> beni Sıkanacak. çeviremezsin zaten, beni <laughs> çevirecek <çeviremezsin. gülüyor> olan önce kafasına sıkacak oğlum. Hayır. Sen şey onu hızını mızır bırak. bırak, bana dünyanın yuvarlak olduğunu yazalım. Bana dünyanın yuvarlak olduğunu ispatla, şöyle bir dünya. Hocam, Üç bir, soru abi, Hocam bir, bir, soru bir soru soralım. Abi seni bir soru para Buyur gözünü söyle. söyle. Peki her şey güzel de yer çekimini nasıl açıklamak istersin? Yani Arkadaşım, yer çekimi dünyanın merkezinde diyorlar. Ben inanmıyorum. Ne? Diyorlar. Ben yer çekimi diye bir şeye inanmıyorum ya. Söyle oğlum. Eğer olur. para olursa söz. Hı. Sen uzaya göndersek, dünyanın boyu alımını görsen yine de inanmaz mısın? İnanmam çünkü ben kimsenin Ay'a gittiğine de inanmıyorum. Ay göndersek diyorum ya. Hayır Ay'a bugüne kadar teknoloji gidemedi ki. Niye gidemedi? Onlar Ağrı dağın arkasına gidiyorlar ondan sonra işte gidip <laughs> <laughs> geliyorlar diyorlar ki biz Ay'a gittik. Veya gidiyor Amerikan'a. O uydu Amerika denen öne. bir şey de yok. Uydu denen bir şey var. E niye? Uydu var atmosferin içinde olduğu için var dışına çıkamaz. Niye çıkamaz? Ay'a gidemez. Ay'a gitmeye hiç kimsenin gücü yetmez. Amerikalılar bile Ay'da çekilen resimlerin gölge iz düşümlerinden o resimlerin ayda çekilmediğini bir şey ettiler, açıkladılar. Belki izlemedin, internete bak. E Kendilerini mi yalanıyor? Evet. Oğlum onların hepsi şey. film. Film. Bu dünya düz, bu dünya yuvarlak değildir. Bu dünya düzdür. Yer çekimi var, tamam yer çekimi. Lan gözünü iyi bu yer çekiminin. Bu yer çekimi karayı tuttu, havayı tuttu, suyu tuttu. Ya ne bok ya yer çekimidir bu? İlahi güçler. Oğlum Allah'ın gücünden bahsediyoruz işte. Bak Allah'ın gücünden. İlahi güç işte. Hocam dünya Ya hocam anlatamıyorum bunlara dünyanın düz olduğunu ya. Hocam, ha, hala daha dünya yuvarlak diyorlar bana ya. Bunların akılları kafaları yuvarlak hocam ya. Hocam dünya düz mü yuvarlak? Düzdür ya yani, ne yuvarlak ya. Hocayla mı yoldan çıkaracaksınız ya? Allah Allah dünya yuvarlakmış. yuvarlak sizin aklınız kafanız yuvarlak. Dünya yuvarlak. ya. düz müdür yuvarlak? Dünya aktarına göre düz. Bize göre yuvarlak. Hah. Bu bana göre düz arkadaş. Bana bunu kimse hiçbir beyin bana dünyanın yuvarlak olduğunu izah edemez. Varsa kendine o kadar güvenilecek bir beyin yazsın izah etsin.